İnsanlara şey gözüyle bakıyor musunuz? Mesela karşınıza bir hanım geldi veya bir bey geldi. Hani böyle içinizden ah be güzelim keşke gelsen de senin şu burnunu bir kaldırsam, işte şu elmacık kemiğini çıkartsam, şuna kaşını biraz kalksa falan gibi.
Şimdi o
Hani söylemeseniz bile insan içinden hani birinden bakarken hani onu bir anda gözünüzde bambaşka bir kadın yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
içinden muhakkak tabii. Evet. Evet. Galiba oluyor öyle bir şey. <laughs> Yani tabii ki ben bunu hiçbir kişiye de söylemem. Bana gelmemiş kişiye söylemem.
Tabii.
Kafasına bir şeyler sokmak istemem. Ama muhakkak o dırırt diye bir şeyler geçiyor kafanızdan. Çünkü işiniz o. İşiniz o. Bir modacı da aynı şeyi yapıyor.
Tabii.
Mimar sokakta gezerken, Paris'te gezerken binaları seyrediyor değil mi? Bizimki de hakikaten <laughs> öyle. Biz de bir şeyler yapıyoruz. Ama bir de başka da güzel bir hanım gördüğümüz zaman ne kadar güzel bir model diye diyebiliyorsunuz.
Tabii.
Sadece düzeltmekten bahsetmiyor.
Tabii.
Ama onu da tabii onu da pek söylemiyoruz. <laughs> İçimizden konuşuyoruz.
Her şey içinizden değil mi? Ama insan hani ben biraz önce size anlatırken kendimi sizin yerinize koymaya çalıştım bir şekilde.
Tabii, tabii.
Hani karşıma mesela bir tarafı bir yeri düzeltilecek birisi gelse söyler miyim söylemez miyim falan. Ben susar susar sonra söylerim galiba.
<laughs>
<laughs> Ha, şunu biraz çıkartsan mı acaba? <laughs> Sonra bir dayanamayabilirim yani. O sizinki tabii ki artık çok büyük bir iş. Şimdi eskiden estetik operasyonlarında plastik cerrahiye de çok sıcak bakılmıyordu. Bir korku geliyordu kişilere. Fakat şimdi o kadar şey ki sanki hani o kadar çok yöntem, o kadar çok teknik de var ki ev kadınlarının bile hani daha ziyade eskiden biz bilirdik ekranın önündeki kişiler estetiğe daha yatkın olurlardı. Ev kadınları bile şimdi hani iki ara bir derede her yerlerini yaptırtma peşindeler ve çok kolay yani öğle tatilinde gidip bir şey yaptırılıyor artık.
Haklısınız. Varoşlarda bile var. İnsanın kendisine baktığı zaman bir güzellik arıyor.
Hı hı.
Onunla mutlu oluyor. Bu başkası için değil. Önce kendisi için bunu tasarlıyor.
Yapıyor.
Bir de estetik cerrahinin bu kadar ilerlemesi ve insanların bununla çok ilgilenmesinin sebebi de yapılan güzel işleri gördükçe oluyor. Bir tane kötü şey görse morali bozuluyor insanın, değil mi?
Morali bozulacak tabii.
Ama güzel şeyler çıktıkça ortaya ve insanlar bundan da bahsettikçe medyada onunla ilgilenmeye başlıyor. Medyada söylemeye başlayınca ne oluyor? Katsayılarla artan bir ilgi oluşuyor. Hem medya hem halk birleşiyor ve bunu tanıtmış oluyor. Tanıtıyor ki birçok kişi bu yapılabiliyor mu yapılamıyor mu bilmezken aa bu da yapılıyormuş bende niye olmasına başlıyor. O yüzden herhalde büyük bir ilgi oluyor.
Hmm.
Bir de insanlar artık zinde ve genç gözükmek istiyor. Kendine karşı önce, sonra etrafa karşı. Bu zindelik onların moral bakımından çok yüksek tutuyor.
Evvelce Amerika'da dahi bir yüz germe mesela erkekler yaptırınca hani şeyler gay grubu filan yaptırabiliyordu ancak onlar daha böyle atılımcı oluyor herhalde. Öbür grubu yapılında çok yadırganıyordu ama bugün şimdi gidin Amerika'ya, profesörü, senatörü hepsi kendisini dinç göster.
Erkekler çok daha meraklı değil mi Onur Bey?
Tabii tabii tabii. Değil, o kadar değil ama yani arttı. Evvelce mesela bu çok azdı.
Arttı.
Şimdi mesela benim kendi şeyimde, evet benim kendi istatistiklerimde bu %10'u buldu.
Çaktırmadan çaktırmadan artıyorlar.
Benim böyle bilgisayar şeylerim vardır.
<laughs>
Burunda %18'i buldu. İlginç bir şey.
Oo.
Tabii. Ama tabii erkeklerin tercihi daha çok daha basit işlerle, hani iş yerine de daha çabuk dönebilecek olaylara daha çok ilgi gösteriyorlar.
Tabii ki çok güzel bir şey kadınların bunun için mesai sarf etmesi, kendilerini güzel görmeleri, karşısındakine, eşine, dostuna kendini güzel göstermesi ama mesela diyelim ki çok çirkin, yani kimseyi de yargılamak istemiyorum. Hani çirkin, güzel, çirkin o da göreceli bir kavram. Bana çok çirkin gelebilir, başka birisine çok güzel gelebilir.
Tabii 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 tabii.
Fakat hani çirkin standartında bir insanı diyelim. Her tarafını yaptırtıyor. Yüzünü, ağzını, burnunu, göğsünü, poposunu falan her şeyini. Ve o ameliyat masasından bir kalkıyor. İşte bir hafta sonra bütün bandajları, her şey açıldıktan sonra bambaşka bir kişi. Bu psikolojisi nasıl değişiyor o insanın? Yani bir şey oluyor mu o psikoloji? <laughs> Onu ben <laughs> hani çünkü diyelim ki bunu yaptırdı 25 yaşında.
Evet.
Şimdi 25 sene baktığın aynı aynı, işte 25 buçukta baktığın aynı sen ama aynı sen değilsin ama işte hani müthiş bir kadınsın.
Evet. Şimdi şöyle bir şey söylemek lazım. Bir kere bu yapılan işlemlerin son derece doğal, onun kişiliğini bozmayacak şekilde olması lazım.
Hı hı.
Bunu yaptığınız zaman o ne yapıyor? Kusurlu bölgeleri tamir olmuş oluyor. Ve hiçbir zaman ben şuna benzeyeyim, ben buna benzeyeyim, bunlar çok hatalı şeyler.
Çok.
Bunu dememesi lazım. Ben onu söylüyorum. Her insanın kendine göre bir güzelliği vardır. Bizim işimiz o güzelliği ortaya çıkarmak. O ortaya çıkarmakta işte nerede var o küçük kusur, birazcık şunu düzeltelim, elmacığı düzeltelim, çeneyi, dudağı düzeltelim, burnu düzeltelim. Yorgun gözüküyorsa diğer bölgelerini efendim şakak gelelim, yüz gelelim veya onlara gitmeden kaş asalım, değil mi? Daha küçük işlemler yapalım veya güzellik kısmında ameliyatsız güzelliğe gidelim. Bunlar ne yapıyor? İnsanda bir moral yapıyor ve o insanlar bence kendilerini daha çok seviyorlar. Yeter ki Mutlu olmaya kararlı olsunlar. Bakın, karar vermek çok önemli.
Çok önemli, doğru söylüyorsunuz.
Çok önemli. Mutlu olmaya karar vermeyen kişi de yapacağımız en güzel şey bile ne yapacaktır? Hiçbir işe yaramayacaktır. Emin olun. Ve bizim yaptığımız o işlemler o kişilere gerçekten çok büyük, büyük, büyük destekler vermektedir. Ben bunu yaşıyorum çünkü. Hayatları değişebilmekte, sosyal hayatları değişmekte, talebe ise talebeyken daha muvaffak olmakta, iş yerinde daha mı?
Kendiyle mutlu olması insanın çok önemli bir şey.
Tabii mutlu, tabii o mutlu olduğu zaman bambaşka bir olay o. O mutluluğa biz ne yapıyoruz? Kenardan köşeden bir şeyler sadece ekliyoruz, o kadar. <laughs> O ekleyerek onu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Tabii.